Bunlar Kamu Güvenliği Teşkilatı adına İskender Büyük'le ilgili dosyalar. Tek tek işlediği suçlar dosyanın içinde delilleriyle var.
Getirin.
Devletin böyle resmi bir kurumu yok. Gayri resmi bir kurumun, belki de Polat Alemdar'ın kafasında uydurduğu bir kurumun tuttuğu dosyayı kabul etmenizi reddediyorum.
İster reddet ister kabul et. Ben yaşadığım müddetçe senin bu devletin mahkemelerinde suçsuz ilan edilip beraat etmene müsaade etmem.
O zaman mahkemeye ne gerek var? Getir idam sehpasını üstüne çıkayım. Senin kafana göre mi insanlar suçlu suçsuz diye ayrılacak?
Sayın Başkan, ben buraya ifade vermeye geldim. Bu adamla konuşmaya değil.
Sayın Başkanım, dosyanın incelenmesi için süre talep ediyorum.